Annelerin annesini babaannesine çocuklar her zaman gitsin. Ve uyusun akşam olduğunda, 9 saat olduğunda da uyusunlar.
Evet, saat 9 olduğunda uyusunlar.
Evet.
Üzmesinler kimseyi.
Kimseyi üzmesinler.
Çocuklara bir mesajın daha var mı?
Evet.
Nedir?
Babasını dinleyin. Babaannesine gidin. Babasını, Babaannesine bitirin.
Anneannesine de gitsin.
Şöyle bebeciğim, bebe bebeciğim çayı.
Allah Allah. Çok anlaşılır oldu. Peki o zaman sevenlerine bay bay diyebilirsin artık.
Seven. Öpücük gönder. Bye bye.
Yorumlara yazın.
Yorumlara yazın. Bye bye.